Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte ismimi değiştirelim arkadaşlar. İsmimi değiştirme kararı aldım. Değiştirme derken yani ismimin başına Max Abiye oradan selam, başkan yardımcısı olsa bile. <laughs> İsmimin başına Max ekleyeceğim, bir de değiştireceğim işte ismini. Güzel olur inşallah diyerek. Bu arada Crow'u Hamza özel seçtim. Hamza. Ah Hamza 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 ne? Boş verin. Hamza'yı çok önemsedik şu an. Şimdi ismini değiştireyim. Ne varmış? Ne varmış derken. İsmim nerede benim? Evet bu. Şu olacak. Bir daha yazıyorum. Yazıyorum diyeyim, kopyalıyorum. Şimdi ne diyor? İsmimi confirm ne diyor? Confirm yazdık. Ve adımız değişti. Ve şöyle yazalım. Yazamadım. Yazalım. <laughs> Şimdi Kıvanç abinin tepkisini bekleyelim bir. Nasıl olmuş diye. Bence aşırı güzel oldu. Yani böyle aşırı güzel oldu. Aşırı aşırı oldu hatta. Biz o arada ne yapalım derken <laughs> derken ismin şeyleri yapmış. Güzel oldu evet arkadaşlar. Ee, şimdi bir de el atalım. Birkaç el yani. Burada Mega Crow'u seçeyim. Normal Crow'la çok oynamayı sevmiyorum arkadaşlar. Yani eskiden oynardım da şimdi mekası varsa niye oynayalım diyoruz ve oğlum isim isim isimlikten çıktı lan. Ben bu kadar güzel görmedim onun ismini hayatımda. Aşırı güzel olmuş. Bu arada uzun zamandır sonra video çekiyorum. Güzel yani. Oğlum ismim isim isim değil destan oldu anasını. Çok iyi lan. Oğlum aşırı iyi. Orada var ya, ben bu isimle oyunu bağlarım kendime. Sen gelme be. Robot bana gelmesin. Oyunu ben kendime bağlarım dedim. Boş verin ya. Şimdi şunu alalım. Burada oyun kasıyor nedense. Sebepsiz yere oyun kasıyor.
Oyun neden kastığını anlamadım ama. Kasıyor işte. Sıkıntı. Şurada, şuradaydın sen. Aynen kanka, sen ölürsün orada. Ya sana yar eder miyiz onu? Etmeyiz brom. Şuradan vursana ya. Sıkıntılı mısın kanka sen? Sıkıntılısın. Ölüyordum az daha bu arada. Ölüyordum. Sıkıntı. Oğlum ismim çok garibe gitti. Çok uzun değil mi ya? Sen ölüyordun. Hani sen ölüyordun? Sal şu adamı. Bu adam ölüyordu. Kanka tim olarak gel. Aynen. Tim olarak. Şu vatan haini bırak. Ben senin üstüne atlarım. Nice. Ölüyordum bu arada. Sen de öl. Mükemmel oyun. Kanka dur. Nerede adam? Nerede? Ah buradaymış, pardon. Vuramadım. Sen de öl. Öldüm. <laughs> Öldüm. Boş verin. Siz benim oynayışıma takılmayın. Sezon başı itkili böyle kafa yapmış şekilde oynuyoruz. Ha, güzel oldu isim. Mükemmel oldu bence. Hmm, mükemmel oldu bu arada. <laughs> Evet. Video böyleydi. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmişsinizdir. Uzun bir video olmadı ama güzel bir video video oldu. İsmini değiştirdim. Bir dahaki video asırlar sonra arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Become a little stronger now. A little stronger now.